Herkese selamlar arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte e, nvidia geforge Now nasıl indirilir onu göstereceğim. Opera G X'imiz açılsın. Açıldı, tamam şimdi. Buraya e, Google'a yani GeForce Now yazıyoruz. Nvidia GeForce Now. Burada ilk e, sekmenin altında hemen download yazıyor. Buna tıklıyoruz. Bilgisayarımız e, Windows'sa Windows için, eğer macOS'sa e, macOS için indirebiliyoruz. Buradan hemen indir dedik. Kaydet diyelim. yüz altı megabayt bir şeymiş. Bunu bekleyeceğiz. Hesap açmak e, son derece kolay arkadaşlar. Şuradan şuna tıklıyorsunuz. Giriş kapısı yazıyor zaten yukarıda. Buradan e, Google hesabınızla veya Facebook'unuzla artık ya da Apple'ınızla e, girebilirsiniz. Girdikten sonra şey olacak. E, bu uygulamayı açacaksınız tabi. O uygulamada da böyle bir giriş ekranı var. Açsın. Şöyle tamam, çalıştır diyelim. Böyle bu yükleme e, ekranı geliyor. Ben de zaten kurulu şu an GeForce Now. E, bununla ilgili e, şimdi oyun deneyimimi de göstereceğim. The Forest oynadım. E, yalnız şöyle bir şey var. Video oynarken, yani videoyu çekerken e, otuz F P S çekebiliyorum. altmış F P S çekemiyorum. Ama videoyu kapattıktan sonra oyun tekrar altmış F P S'e geri dönüyor. İnternet altyapınızın nasıl olması lazım? Öncelikle ondan bahsedeyim. Arkadaşlar on beş megabit bile olsa e, açabiliyorsunuz. Şeyi, adını siz söyleyin. E, GeForce Now'ı. Şunu şuraya atalım. Bu zaten benim şu an açıyor. Yani bu ilk olarak size böyle açmaz da. Yani böyle açar ama şurada hesabınızı girmeniz lazım oturum açı tarafından. Ondan sonra işte buraya e, gelip ayarlar diyorsunuz. Burada e, Steam hesabınızı ekleyip yeniden senkronize et diyorsunuz.
Ettikten sonra işte burada ne kadar oyununuz varsa e, onun için şey yapıyor işte. Oyununuzu, o kadar oyununuzu gösteriyor. Burada e, yayın akışı, yani sizin girdiğiniz şey var, adını siz söyleyin. Yayın var. Siz yayından bağlanıyorsunuz bu oyun oynama şeyine. Mesela internet hızınız e, otuz beş megabit. Benim mesela otuz beş megabit. Oyun oynarken diyor ki yaklaşık bir saatte on bir gigabayt veri kullanacak diyor. Eğer internetiniz kotalıysa buna basıp işte e, oyun oynarken dört gigabayt yemesini e, seçebilirsiniz. Dengeli ise işte on gigabayt. Ya bu dengeliyi o kadar şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Hani önermek istemiyorum. Çünkü yani özele seçip e, otuz beş megabit'i aldığınızda, yani otuz beş megabit'i aldığınızda zaten dengeli de on gigabayt yiyor. Özelde on bir gigabayt yese ne olacak? Mesela burada işte bilgisayarınızın çözünürlüğünü ayarlıyorsunuz. Ama isterseniz e, bin seksen p'de oynayabiliyorsunuz. Ben bunu bir otuz beş yapayım. E, mesela şey aldınız, yani özel ayarı aldınız arkadaşlar. Buradan mesela ne diyeyim, bilgisayarınızın, pardon internetinizin e, on beş megabit. Bunu mesela bunu seçiyorsunuz. Zayıf ağ bağlantıları için şey yapıyor. Bu oyun oynarken, ben oyun oynarken görürsün, görürsünüz zaten bu videodan sonra. Sağda böyle sarı bir ibare çıkıyor. O internet durumunuzun e, bu serverla alakalı iyi olmadığını gösteriyor tabi. E, bunu ayarlıyorsunuz böyle. Başka da bir şey yok bununla ilgili işte. Ondan sonra buradan oyunlarınıza tıklıyorsunuz. Şöyle. Şurada işte sizin kitaplığınız var. Daha fazlasını gör deyip buradan kendi e, oyunlarınıza giriş yapabiliyorsunuz. Böyle göstereyim. Başka herhangi bir şey var mı? Galeri var. Galeride de şöyle. E, mesela oyun oynadınız. Mesela C S. Ben en son C S oynamışım. E, C S oynadığınızda öldürdüğünüz adamları falan filan burada görebilirsiniz. Ben genelde işte aim map girmişim. Aim map ile ilgili şey yapmış. Videolar çekmiş. Bunların hepsi işte bin seksen p altmış F P S. Evet, kısaca böyle diyebilirim. Evet, şimdi e, The Forest oynayış videosuna geçelim. Görüşürüz arkadaşlar.
Heh, evet tamam. Save'im duruyor. Burası da şöyle arkadaşlar. Burayı ben sömürmüştüm. İşte kuş evidir, kendi evimizdir. İşte şuraya böyle bir şeyler falan yaptım. Şurada su toplama yeri yaptım. Ama yağmur yağmıyor. Burada e, kendime böyle küçük bir sal yapmıştım. Birkaç tane yamyam öldürdüm. O kadar. Başka şu yamyamların bir daha yanına bir uğrayalım en iyisi. Belki o üçünün ölüsü de orada duruyordur. Tam yamyamlarla dövüşecekken bunu elimdeki baltayı yani e, L harfiyle yakarım. Ateşli e, baltayla dövüşürüm. Aynı Killa Hakan gibi. Ama o balta değil, kılıçla yapıyordu. Nvidia GeForce yani gerçekten şu zamanda böyle bir e, teknolojiyi bize sunduğu için büyük bir e, kitle olarak artış yakalayacaktır. Zaten bildiğiniz üzere pandemi ve işte bu e, madenciler yüzünden ekran kartı tedarik edilemiyor, yapılamıyor. Yapılamadığı için de biz oyuncular alamıyoruz. Böyle bir çıkmazın içindeydi hepimiz. Ee, ama bu yakın zamanda düzelecekmiş. İşte benim okuduğum habere göre, yanlış hatırlamıyorsam, e, Nvidia mining ekran kartlarını ayrı, oyuncu ekran kartlarını ayrı yapacakmış. Hani umarım öyle bir şeyi çabuk yapar. Yani düşünün, yani şu zamanda e, eskiden beş bin lira sistem toplarken işte içinde ekran kartı atıyorum R X beş yüz seksen vardı. Şimdi topluyorsunuz beş bin liralık bir sistemi. E, içinde yani bin elli Ti ya koyacaksın ya koymayacaksın. Öyle oluyor. Ya bin elli Ti'yi de kolay kolay kimse koyacağını düşünmüyorum. Koyarsa da geçici bir yere koyar. Yani atıyorum bu madencilik e, füryası bitene kadar koyarlar diye düşünüyorum. Umarım yani bir an önce düzelir her şey. Şurada uzakta görüyor musunuz bilmiyorum ama orada bir yamyam şeyi var. Ee, tırmanma yeri mi? Öyle bir şey var herhalde.
Bakalım da yamyam falan denk gelirse dövelim. Şöyle bir sıkıntı var, yamyam gelmiyor. Ben o gün oynadım işte bir, bir saat işte bu haritayı. Gelmiyorlar. Yani illa zorla aradım. üç tane buldum. Üçünü de öldürdüm. Başka yok. Bulamadım başka. Yamyamımı kaybettim. Vallahi başka bir şey yok. Yamyam mamyam yok. Şuradan inelim tekrar. İndik. Harbiden cidden yamyam yok. Şurada mesela sağda e, gördüğünüz bir sarı işaret var. O mesela şey e, bağlantınızın hani e, iyi olmadığını gösteriyor. Aslında yani ben düşünüyorum acaba neden iyi değil? İnternetim yetiyor, kaldırıyor. Şurada yamyam mı var? Evet, yamyam partisi. Gelin gelin. Gelme, ilk önce ben şunu yakayım. Gel gel. Sen bana vurdun, ben de sana vuracağım. Şunu ben bir kapatayım da. Gel gel. Sana şöyle bir çakayım. Lan çubukla bana vurmayı mı düşünüyorsun sen? Şöyle bir sıkıntı var. Kasıyor. Ulan Nvidia. Burada bile bizi mutlu edemiyorsun. Gel buraya gel. Oha lan. Ne yaptın lan? Ama bak geçen sefer böyle olmamıştı. Biz böyle anlaşmadık. Gel gel suya kadar gel gel. Biz şunu içelim de. Şundan gömelim. Şundan yiyelim. Hadi gelin lan. Şimdi gelin. Gelin gelin buraya gelin. Şu ipi alayım. Gel gel.
Senin bir kafanı koparayım. Görsen. Ha, bir daha bok kalkarsın. Gel lan. Kaçtın değil mi ibne? Yazık kafana. Hemen senin çubuğunu da alayım da gör. Sırf senin çubuğunla yapacağım. O kafan nerede senin o kafan? Alayım o kafanı da ben o kafana bir lamba yapayım. Gelmiyorsun değil mi? He, gelme sen. Ben senin bacaklarını da alayım. Akşam yerim. Şu bacakları alalım. Şöyle. Evet. Gelen yok zaten. Bunu da alırım, taşırım. Bunu da bir ateşte yakarım artık. Evet, üç tane yamyam gördüm. Üçüne gücümüz yetecek mi? Dün üçünü birden dövdüm ama şimdi kararsızım. Tek amacım eve gitmek. Acaba onların yanından geçerken onlar gibi davransam işe yarar mı? Yaramazsa da döverim lan. Senden mi korkacağım? Gel buraya. Hazır bir kişi yakalamışım seni. Gel lan gel, kaçma. Ağzına yüzüne bir şöyle bir vurayım da. Gel. Ananı ecdadını kovalarım senin. Beni dertme. Hı? Sen bana vuracaksın mı? Allah. Oha. Çok kötü vurdun. Gel gel. Sıra bende. <laughs> Gel buraya. Gel. Ulan vuruyorum mal gibi bağırıyorsun. He? Öldün değil mi? Şimdi o kafanın kopuş sesini izle. Sen öyleysen ben de satanistim lan. Ağzına vurdum. Evet. Evim evim güzel evim. Seni çok severim. Şöyle hemen ee, şu C C hemen koyalım. Bacak yiyelim. Başka ne yapabilirim? Şuradan o kafa şeylerinden yapabilir miyim? Bakayım. Evet. Gördüm. Şundan bir tane yapabilirim. Şöyle koyayım. Belki korkarlar. Kafa da var kardeşim. Yok mu kafa?
Öhöhö deme, onlar nimet. O kafada pişirebiliriz. O iyi iyi. Kafada yerim. En sevdiğim şeydir zaten. Ateşin başını bekliyorum hadi. Tüm kaçış planım hazır. Ben ateş koyduk ya da. Pişsene kardeşim. Hadi be kafa. İçinde beyin var diye mi acaba böyle ağır pişiyorsun? Biz de elimize başka bir şey alırız. Tencere. <laughs> Kafa ağır pişiyor arkadaşlar, bunu öğrendik.
Bir tane ateşim burada var zaten. Kırıldın lan. He? Niye lan? Kafam nerede benim şimdi?
O kafada pişirebiliriz. O iyi iyi. Kafada yerim. Hı? Kafasız bırakayım mı ben şimdi seni? Kendime kemikten zırh yaptım. Hemen giydim. Nasılım ama? Mükemmelim. Başka da yapacak bir şey yok zaten. Bunu da bozarım. Elimde bir tane bir şey kaldı. Şuraya oturalım birazcık. Manzara. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar.